İnsanın içinden geçenler yüzünden okunabilsin.
Cehenneme komşu olan ve cennetin kıyısında yaşayan güneşin krallığı, her an kopabilecek fırtınalara gebe ve tanrıları kızdıracak zavallılar. Güneşin krallığının konukları vardı. Tüm bunları mutlulukla haber verdi şenlikler başlasın diye. Yeni günle birlikte büyük bir hazırlık başlar ülkede. Heyecanlıdır herkes ve konuklar beklenmektedir. Gün başladı. Adam yasak olanın peşindeydi. Cennetten kovulacağını bile bile yasağı çiğnemeye başladı. Ama ihanetin gölgesi güneşin krallığını kaplamaya başladı. Dost bilinip kucak açılanlar gölgelere gizlenip planlar yapmaya başladılar. Kötülüğün gözleri iki aşkın arasına sıkışmış olan kadının üzerindeydi artık. Şenlik bitti, konuklar evlerine döndü. Fakat giderken kendilerinin olmayan çok kıymetli bir hazineyi de yanlarında götürdüler.
Kılavuzum kör talih olunca benim seçip bulamadığıma benden daha değersiz biri ulaşabilir.
Anlaşıldı ki işler onun tahmin ettiği gibi değildi. İşbirliği kaçınılmazdı. Güneşin krallığında hazırlıklar başladı yeniden. Ama bu sefer hazırlıklar şenlik için değil, savaş içindi.
İftira hep iyiyi, doğruyu hedef bilir, erdem yoksa eğer. Sabun köpüğüdür onur dediğimiz şeyde.